Bugün gurbetteki yaşamın ikinci yılını doldururken tırdaki yalnızlığımın onuncu ayına girdim. Bu bir yolculuk. Sonu belirsiz, yollar kadar uzun, gökyüzü kadar sessiz. Tırın içindeki sessizlik bazen motorun sesiyle bölünüyor, bazen de kendi düşüncelerimle. Dışarıda şehirler değişiyor, yollar uzuyor ama içimdeki yalnızlık hep aynı kalıyor. Yalnızlık insana bilmediği birçok şeyi öğretiyor. Yaşın kaç olursa olsun. Sorguluyorsun, bağırıyor, çağırıyor, kızıyorsun. Ama kime? Ben hep kendime. Korkmayın yalnızlıktan. Çünkü asıl zor olan yalnızlık değil, gurbetin sessizliği. Ne demiş şair? Ben gurbetin öylesini görmedim. Döktü saçlarımı, ağarttı gurbet. El erse de ben murada ermedim. Düğünde, bayramda ağlattı gurbet. Nice yabancıya açmış bağrını, kucaklamış topalını sağrını. Hasretin, dertlerin en ağırını bölüştürdü bize, dağıttı gurbet.
Mən səni gördüm ay işığında, könlümü verdim ay işığında. Ayrıldık ama ay ışığında, ay ışığında. Tez geldi hicran, ayrıldık ama.